Merhabalar sevgili ikizler, yükselen ikizler. Kanalıma hoş geldiniz. Haftalık tarot açılımları için tekrar buluştuk. Kanalıma abone değilseniz, abone olursanız arkadaşlar beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Şubat ayı aylık videomuzda kanalımızda açıklamalar da var. Lütfen dinlemediyseniz dinleyin. Bu ne hal ikizler? Bu ne hal? Bu ne mutsuzluk, kendi kendini mutsuz etme, hayattan uzaklaşmaya çalışma, hiçbir şeyden memnun olmama. Siz her şeyden halbuki çok memnun olan insanlarsınız. Ufacık şeyden bile mutluluk çıkartabilirsiniz siz. Ama böyle yani size sunulanlar var, sahip olduklarınız var. Ona bile hayır ben oynamayacağım şeklindesiniz. İstemiyorum, gelmiyorum, oynamıyorum. Böyle içinizdeki ruh hali böyle sizin aslında güzel şeyleri görmenizi engelliyor gibi. Böyle bir karamsarlığa düşmüş gibisiniz sevgili ikizler. Olayları daha ters tarafından anlıyor gibisiniz. Böyle yani bir sürü mutluluk yaşayacağınız olay varken siz bir tane mutsuz olacağınız olaya takılmışsınız da onun hayatınızda ön plana alıyormuşsunuz gibi. Elinizdeki bir şeyin kaybedeceğinizi düşünüyorsunuz. Elinizdeki bir şeyin elinizden gideceğiniz. Bu ikili ilişkilerde olabilir. İkili ilişkinizde tartışmalara açık bir dönem olabilir. Yani böyle elinizdeki bir şeyin elinizden gidecek olduğunu görmek sizi bu şeye itiyor olabilir bu arada. Kahvemden bir yudum alıyorum arkadaşlar. Kahvemi aldım geldim. Gerçekten böyle sizlere fayda sağlayabilecek böyle önünüzdeki haftayı hani bir dikkat edip de bir şeyden kurtulabilirseniz böyle kendinizi üzmeden bunlar varsa bunlara önlem alabileceğiniz şeyleri söyleyebilmek için gerçekten ne görüyorsam onu söylemeye çalışıyorum sizin faydanıza olacak şekilde. Elinizden bir şeyin kayıp gideceğini düşündüğünüz için gerçekten mutsuzluğa var mısınız? Bakalım bu elinizde şey kayıp gidecek mi? Yok arkadaşlar, kayıp gitmiyor, görüyorsunuz. Böyle birinden yardım almanız lazım. Birinden destek aldığınız zaman birinden desteğiyle görüyorsunuz burada mutlu, görebiliyor musunuz? Şöyle, şöyle aşağı doğru tutayım. Mutlu bir aile tablosu. Mutluluk, huzur, bereket, her şey var. O yüzden çok üzüleceğiniz bir şey yok. Kafanıza takacağınız bir şey yok. Bu süreç geçici. Kendi kendinize edip kendi kendinizi mutsuz etmeyin. Sadece birinden yardım almanız, bir destek almanız, bir fikir almanız gerekecek olabilir. Gerçekten inandığınız, güvendiğiniz kişilerden desteğinizi alın. Güzel bir hafta olacak sizin için. Eğer kendinizi üzmezseniz. Hoşça kalın.